Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle Elden Ele dergimizin yirmi birinci sayfasındayız. Evet, şimdi sayfamızı gelin birlikte inceleyelim. Sayfamızda ne görüyoruz? Öncelikle bir paraşüt görüyoruz değil mi? Çocuklar gelin bu paraşütü hep beraber boyayalım. Ben parmak baskısı yaparak boyayacağım. Siz isterseniz değişik baskılar yaparak da sayfamızı boyayabilirsiniz çocuklar. Önce kırmızı kullandım. Sonra turuncu kullandım. Daha sonra da mavi baskı yaparak paraşütümüzü boyadım. Evet, sayfamızı incelemeye devam edelim çocuklar. Neşe ile Mete ne yapıyorlar? Neşe ile Mete çevrelerini temiz tutmak için çevrelerindeki atık maddeleri topluyorlar değil mi arkadaşlar? Ee, peki çocuklar, Neşe ile Mete'nin önünde bir kutu var. Bu geri dönüşüm kutusu. Çocuklar, geri dönüşüm ne demek biliyor musunuz? Daha önce derslerimizde işlemiştik hatırlayacağınız gibi ama ben tekrar e, anlatmak istiyorum geri dönüşümün ne olduğunu. Geri dönüşüm artık kullanmadığımız maddelerin yeniden kullanılabilir hale getirilmesine diyoruz. O zaman bazı maddeler doğada kaybolmadığı için yeniden kullanılır hale getiriliyor ve biz onları kutularına, geri dönüşüm kutularına koyuyoruz. O zaman bu sayfamızda var olan dönüşüm, geri dönüşüm kutularını bulalım mı hep beraber? Nerede var geri dönüşüm kutusu? Bir Mete'nin önünde değil mi? Bir tane burada var. Bir tane Neşe'nin arkasında var. Bir tane de burada var değil mi çocuklar geri dönüşüm kutusu? Peki çevremizdeki güzellikleri korumak için neler yapıyoruz çocuklar? Yerlere çöp atmıyoruz. Yerlere çöp atanları uyarıyoruz. Çevremizdeki ağaçlara, hayvanlara, doğaya zarar vermiyoruz. Havuza girdiğimiz zaman, denize girdiğimiz zaman, özellikle denize girdiğimizde yiyecek artıklarımızı denize atmıyoruz. Pikniğe gittiğimiz zaman piknik yaptıktan sonra etrafımızı toparlıyoruz. Böylece doğaya karşı sorumluluğunu yerine getiren bireyler olmuş oluyoruz değil mi? Ben inanıyorum ki siz çocuklar doğayı çok seviyorsunuz ve doğayı korumak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Lütfen atıkları geri dönüşüm kutusuna atarak doğaya yardımcı olalım. Hoşça kalın.